Arkadaşlar hazır olduğunuzda.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Tabii öncelikle 37. haftayı bitirdik. İçerideki son maçımız 0 puanla, 0 golle bir takımla mental ve fiziksel olarak dipte olan bir takımı alıp dördüncülüğe taşıyan başta Çağdaş Atan hocamıza, ekibine ve tüm oyuncu kardeşlerime bu işe inandıkları için tebrik ediyorum, kutluyorum. Konferans ligini garantiledik. Şimdi önümüzde bir hafta var. Kupanın sonuçlarına göre dördüncü bitirme, şu an dördüncüyüz ama Avrupa'ya gidişimiz de belki UEFA'ya gitme şansımız da olacak. Ama işte hem kupanın sonuçları hem bizim önümüzdeki hafta maç skorumuza göre UEFA'nın olup olmayacağı da belli olacak. Gerçekten büyük bir başarı gösterdi Çağdaş Hoca. Takıma inandı, oyuncularına inandı, oyuncular da hocasına inandı ve güzel bir yerde ligin bitirmek üzere son bir haftamız kaldı. Ben tebrik ediyorum. Başakşehir'in hep DNA'sında Avrupa var. Hep söylüyoruz. İşte önümüzdeki 11. sezona gideceğiz. Ve sadece 2 sezon Avrupa'ya gitmedi. Baktığınızda Süper Lig şampiyonları, kupa finalleri gerçekten hep başarıya, hep başarıya odaklı giden bir takım. Dolayısıyla iyi bir ekip olduğu için gurur duyuyorum ekibimle, takımımla, yönetim kurulumla. Hepsini kutluyorum. Şimdi Trabzon maçında da takımımız da iyi bir performans gösterdi. 5 haftadır namağlup gidiyoruz. Ama Trabzon'da tebrik ediyoruz. Dolayısıyla özellikle bir kez daha sizlere de takip ettiğiniz için, buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, sizin City Group'la bir anlaşma yapmıştınız. Şimdi önümüzdeki yılda Avrupa mücadelesi olacak. Farklı transferler görür müyüz daha önceki yıldızlar gibi?
Başakşehir Futbol Kulübü biliyorsunuz. Yani hep böyle yapılmayanı yapmayı seviyor. Manchester City Kulübü ile bir işbirliği anlaşması yaptık. 3,5 yıllık bir işbirliği anlaşması. Tabii ki oyuncu ağını biliyorsunuz City grubun içinde 12 tane kulüp var. Bunların içindeki oyuncu ağını mutlak istifade edeceğimiz oyuncular olacaktır. Ama kim gelir? Şu an onunla ilgili bir şey söyleyemem. Çünkü hoca bu havuzda tüm City'nin grubuyla da City grubundaki hocalarla da değerlendirme yapacaktır. Ama bizden de oraya oyuncu gidebilir. Onların da City grubunun takımlarından da bize gelebilir. Sezonun başına başlarken bunları göreceğiz.
Sayın Başkanım, az önce siz de söylediniz. Perşembe günü ya Konferans Ligi ya Avrupa Ligi'ne gideceksiniz.
Konferansımız garanti.
Bu süreç sizin önümüzdeki sezon yapılanmanızı ne kadar etkileyecek?
Başakşehir Futbol Kulübü hep ilk dördün içinde olmalı ve bu içeride hep sürdürülebilir olmalı, hep oyuncu satabilmeli ve aynı anda da aradan sıyrılıp geçmişte şampiyon olduğu gibi bunu da yakalama şansı her zaman var. Dolayısıyla biz hep planlı, programlı, şu an önümüzdeki yılın planlarına başladık bile. Hatta bunu 6-7 hafta önce başlamıştık. Dolayısıyla planlama bizi nereye götürürse biz her zaman hedefimiz ilk dörttür. O ilk dördün içinde de her an her şey olabilir.
Sayın Başkan, TFF seçimleri için herhangi bir adayınız var mı?
Teşekkür ediyoruz.
Adayı destekliyor musunuz? Ya da TFF seçimleri için oy toplanması ne vaziyette? Sizin durumunuz nedir?
Yani herhalde o kısmını geçtik artık. TFF seçimli bir olağanüstü genel kurul kararı aldı. O kararın da tarihini açıkladı. O kararı açıklandığı günde de muhtemelen adaylar çıkacaktır. O gün Başakşehir Futbol Kulübü değerlendirir. O kararı verir. Kime oy verip vermeyeceğini de o gün karar verecektir. Zaten futbolda artık yeni bir dönem, yeni bir federasyon, yeni bir yönetim olması da Türk futbolu açısından hayırlı olur. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Sağ olun.